Merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlere D D T for All cihazın, e, yazılımımızın nasıl kurulduğunu anlatacağım. Çok basit bir kurulum var. Linki paylaşırım sizinle. Bu iki bin on dokuz sürümüdür. Bundan önceki sürümleri asla kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Bu sürümde manuel istek bölümü de var. Diğerlerinde böyle bir ayar yoktu ve bazı beyinler eksikti. Şu an en günceli iki bin on dokuzda çıkan sürümü. Bunu paylaşacağım sizinle. Dosyamızın R A R şeklinde zaten görüyorsunuz. Sağ tıkla buraya çıkart diyoruz. Klasörümüz geliyor. İki tane dosya var. İsterseniz Dacia'yı da kurabilirsiniz ama ben kurmuyorum. Pek işe de yaramıyor. Hemen altında bulunan yüz kırk altı megabaytlı çift tıklayalım. Kurulum sayfası açılıyor. Buradan ileri, ileri diyoruz. İsterseniz masa üstüne simge oluştursun. İleri, ileri diyorsunuz. Install dediğiniz zaman kurulum başlıyor. Ve çok kısa bir sürede kurulumu bitirmiş olacak arkadaşlar. Herhangi bir zorluğu yok. Diğer programlarda olduğu gibi C sürücüsünü atmak zorunda değilsiniz. Kendisi otomatik yüklüyor. Setup dosyası bu. İşlem tamamdır. Fark ettiyseniz masa üstüne de geldi. Simgemiz çift tıklıyoruz. Böyle bir pencere açılıyor. Genelde L M üç yüz yirmi yedi cihazıyla kullanırlar. Ama E L S, modifiyeli E L S varsa veya da Renault Link dediğiniz farklı bir cihaz varsa elinizde, daha profesyonel E C U flashlama işine de yarayan, e, bir cihazdır Renault Link. Bu varsa elinizde veyahut da herkeste olduğu gibi L M üç yüz yirmi yedi cihazınız varsa buraya tıkladığınızda Connect Mode dediğinizde açılacaktır. Şu an cihaz bağlı olmadığı için demo modunu açıyorum ben. Ve programımız çalışıyor. Manuel istek kısmımızda şurada görüyorsunuz.